Üç. <laughs> Atladı aşağı. Hadi. Hadi say bir. <laughs> Doing üstüme atladı.
Beş, altı, yedi,
<laughs>
beş,
Dokuz.
dokuz,
<laughs> Hadi saysan Ebrar. Say hadi. Bir. Bir.
dört, beş, altı,
Beş. Bir, iki, yedi. Oy doing. Bu tarafa atla.
dört, altı,
Hadi. Kobostancı danayı. Hadi söyle bakayım. Türk bayrağı o. Al salla hem. Hem salla hem nenni yap hadi battaniyeyi.
beş,
Jöle. Nereye gidiyorsun? He?
Bak.
Yapma. Beş, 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 dokuz, iki. Kız ettim. Kız.
<laughs> Atladı üstüme. Hadi oynasana Ebrar. Kumban gen gen kumban gen gen. Ay, hadi oyna.
Ayo.
Kimle konuşuyorsun? Kimmiş o?
Ha, kim o? Bakayım. Kimmiş o?
Teşekkürler.
Ha, ha, kim abla?
Sibel abla. Sibel abla.
Sibel abla. Konuş bakayım hadi.
Konuş, konuş.
Ha, sen konuş hadi.
Sibel abla.
Konuşsana. Konuş.
Ama sen konuş. Efendim. Ha, tamam Ebrar'ı veriyorum. Al.
Ha.
Ah, hadi sen konuş hadi.
Ha.
Ha.
Sibel abla hadi.
Atla.
Ha.
Sibel abla.
Atlıyorum ben de. Hadi konuş Ebrar.
Ha.
He.
Efendim.
Efendim de.
Efendim.
Ne yapıyorsun de? Oy.
Efendim. Oy.
Ne yapıyorsun Ebrar? Namaz mı kılıyorsun?
Evet.
Hadi kıl bakayım namaz göreyim ben hadi. Oy. Hadi yukarıda kıl göster bakayım. Annene nasıl nasıl namaz kıldın sen? Daha gülmek yok. Hadi çabuk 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 kıl namazını hadi.
Yorumları olurken gerçekten Hasan Yılmaz'ı çok sevmişler bir kere. Yani ben herkesten çok iyi tepkiler aldım onunla ilgili. Çok sempatik bulduklarını söyledikleri. O yok diyorsun. Peki.
Gülmek yok. Hadi kıl namazını hadi. Allahu Ekber de.
Allah Ekber.
A- a- aferin hadi. Kıl kıl şimdi namazını hadi.
Gel.
Ha?
Yat yere.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Temizliyorum.
Ne yapıyorsun?
Parmak aralarını temizliyor. Yok kızım, banyo yaptık ya.
Ama pisliği şimdi. Şimdi banyo yaptın ya.
Şimdi bana bir, iki, üç.
Deden öyle mi yapıyor ellerini Ebrar?
Öyle.
Bence.
Atlama dur.
Ekber.
Ha, hadi söyle söyle çabuk. Allahu Ekber söyle.
Allahu Ekber de.
Oy. <laughs> Hadi Allahu Ekber de. Ebrar. Hadi Allahu Ekber desene.
Allah Ekber.
Allah büyüksün de.
Allah büyüksün.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on, beş.
Bak seyredelim mi?